Merhaba dostlar. Bugün sizleri Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde tarihi, doğası ve kültürüyle öne çıkan bir ilçeye götürüyorum. Zonguldak'ın göz bebeği Devrek. Zonguldak iline bağlı Devrek ilçesi, Karadeniz'in doğal güzellikleriyle çevrili, tarihi boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış köklü bir yerleşim yeridir. Gerek tarihi geçmişi, gerek el sanatlarıyla kazandığı ün, gerekse doğal yapısıyla bölgenin dikkat çeken ilçelerinden biridir. Devrek'in tarihi oldukça eski dönemlere uzanır. Bölgede yapılan araştırmalar, yerleşimin Frigler dönemine kadar indiğini göstermektedir. Zamanla Persler, Makedonlar, Romalılar ve Bizanslılar bu topraklarda egemenlik kurmuştur. bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Muharebesi'nin ardından Türkler Anadolu'ya yerleşmeye başlayınca Devrek ve ilçesi önce Danişmentliler, ardından Selçuklular ve Çandaroğulları Beyliği tarafından yönetilmiştir. bin üç yüz doksan iki yılında ise bölge Yıldırım Bayezid döneminde Osmanlı topraklarına katılmıştır. Devrek, Osmanlı döneminde önce Bolu Sancağı'na, daha sonra Kastamonu Sancağı'na bağlı olarak yönetilmiştir. bin sekiz yüz seksen yedi yılında ise Devrek Hamidiye adıyla ilçe statüsüne kavuşmuştur. Cumhuriyet'in ilanından sonra ise Zonguldak iline bağlanmıştır. Devrek denince akla ilk gelen şeylerden biri kuşkusuz devrek bastonudur. Bu bastonlar yalnızca bir yürüme yardımcısı değil, aynı zamanda kültürel bir simge ve sanatsal değeri olan bir üründür.
Baston yapımında en çok kızılcık ve ceviz ağaçları tercih edilir. Malzeme belirli süre fırınlanır, şekillendirilir ve süslemelerle zenginleştirilir. Özellikle el işçiliği yapılan süslemeler bastonlara büyük değer katmaktadır. Yılan figürü, lale, Osmanlı tuğrası gibi motifler sıklıkla kullanılır. Devrek bastonları geçmişte Osmanlı padişahlarına hediye edilmiş, günümüzde ise çeşitli sergilerde ve fuarlarda yerini almıştır. Ayrıca her yıl Temmuz ayında düzenlenen Devrek Baston ve Kültür Festivali bu geleneksel sanatın yaşatılmasına katkı sağlamaktadır. Devrek, doğal güzellikleriyle dikkat çeken bir ilçedir. Özellikle ormanlık alanları, akarsuları ve yaylaları ile doğa turizmine oldukça uygundur. Cumayanı Mesire alanı ilçeye yaklaşık sekiz kilometre uzaklıktadır. Özellikle hafta sonları doğayla iç içe vakit geçirmek isteyenler için tercih edilen bir alandır. Bülent Ecevit Ormanı, doğa yürüyüşü ve piknik yapmak isteyenler için idealdir. Devrek Irmağı, ilçenin içinden geçen önemli bir su kaynağıdır ve çevresi yürüyüş yollarıyla çevrilidir. Ayrıca bölgedeki ahşap mimarili camiler ve eski konaklar Osmanlı döneminden kalma mimariyi yansıtır. Devrek sadece doğası ve bastonlarıyla değil, aynı zamanda kültür ve sanatla da iç içe bir ilçedir. Bölgede birçok şair ve yazar yetişmiş, yerel edebiyatın gelişmesine katkı sağlamıştır. Ayrıca Devrek'te kültür evleri, kütüphaneler ve el sanatları atölyeleri bulunmaktadır. Her yıl düzenlenen festival döneminde halk oyunları, şiir dinletileri ve konserlerle kültürel değerler yaşatılır.
Devrek'in mutfağı Karadeniz ve Anadolu'nun lezzetlerini bir araya getirir. İlçeye özgü bazı geleneksel yemekler şunlardır. Mancar yemeği, yabani otlardan yapılan zeytinyağlı ve sağlıklı bir yemektir. Malay, mısır unuyla yapılan, yöre halkı tarafından sıkça tüketilen geleneksel bir yemektir. Karalahana çorbası ve fasulye diplesi, Karadeniz mutfağının vazgeçilmezleri arasındadır. Cevizli tatlılar ve pekmezli hamur işleri, yerel halkın özel günlerde yaptığı tatlılardır. Bu lezzetler Devrek'i ziyaret edenlerin damaklarında kalıcı izler bırakmaktadır. Devrek, Zonguldak il merkezine yaklaşık elli altı kilometre uzaklıktadır. Ankara ve İstanbul gibi büyük şehirlerden karayoluyla ulaşım mümkündür. İlçeye düzenli otobüs seferleri yapılmaktadır. Devrek, tarihi zenginliği, kültürel mirası, doğa harikaları ve geleneksel el sanatları ile Türkiye'nin önemli ilçelerinden biridir. Geçmişten bugüne taşıdığı değerleriyle hem yerli turistlerin hem de kültürel araştırmacıların ilgisini çekmektedir. Bu kadim ilçe sadece bastonlarıyla değil, bir bütün olarak yaşayan bir tarih, gizli bir kültür hazinesi ve saklı bir Karadeniz güzelliğidir. Tarihi, doğayı, el sanatı ve kültürü bir arada sunan bu özel Karadeniz ilçesi kesinlikle keşfetmeye değer. Eğer bir gün yolunuz Zonguldak'a düşerse mutlaka Devrek'e uğrayın ve baston ustalarının el emeği göz nuru işlerine tanık olun.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda sizden şunu öğrenmek istiyorum. Devrek'e hiç gittiniz mi? En çok nereyi görmek isterdiniz?